Daha önce altı Eylül'den sonra okul, iş yeri gibi bazı alanlarda aşı ve P C R testi yapma zorunluluğu getirileceği ifade edilmişti. Şu an gelinen noktada altı Eylül itibariyle bu zorunluluğun yürürlüğe girdiği bakanlıkça açıklandı. Gerek okullarda öğretmen olanlar, gerekse iş yerlerinde aşı ve P C R testi olmak istemeyen işçilerin buna zorlandıkları haberlerini duyuyoruz. Bu zorunluluk hakkında ne söylemek istersiniz? Ben bunun yürüyeceğini zannetmiyorum. Ve her tarafta e, talebelerle öğretmenleri arasında, öğretmenlerle müdürler arasında, e, uçakta, otobüste, her yerde probleme sebep olacağı kanaatindeyim. E, şimdi bugün duyduğuma göre çocuklara, okullarda çocuklara e, böyle rastgele bir test yapılacakmış. Yani hepsine değil, bazılarına seçme bu şekilde, hani e, çocuklarda ne kadar e, virüs var onu tespit etmek maksadıyla. Yani tabii devlet buna benzer bir takım önlemler alabilir. Bu çok anormal bir şey değil ama bunu tadını kaçırırlarsa, böyle bunu sık sık yapmaya kalkarlarsa, hele hele küçük çocuklardan böyle burnuna bir şey sokarak ta yukarıları kadar çıkartıyorlarmış, iyice yukarıya kadar. Hatta birisinin burnundan böyle kan boşanmış. Yani bu kadar yukarıya doğru böyle zor bir test olursa, bunun kolay yolu varsa yine neyse, ama böyle bu şekilde test yapılacak olursa bunun sonu kavgadır. Şimdi mesela çocuk, yani diyelim ki çocuğu burnuna soktular o şeyi ta buraya kadar, yukarıya kadar ve kan boşaldı. Çocuk daha okula gitmek de istemez. Yani bu şekilde bu, bu sık sık yapılacak olursa velilerin birçoğu çocuğunu okula gönderemez veya göndermez. Onun için bunu çok zorlamamalı devlet. Ve bu test şeyin, aşının da ne kadar faydalı olduğu hakkında bir sürü farklı görüşler var. Birinci aşı, ikinci aşı, üçüncü aşı, dördüncü aşı, yani bu böyle olmadığı meydanda bunda bir, bir, bir gariplik var bu işte.
Testler de çok sağlıklı değil ki. Test yapılıyor. Aynı adam günde dört defa test yapsa, bakıyorsun ikisinde pozitif, ikisinde negatif. Bunu yapanlar oldu ve böyle çıktı. Yani çok sağlıklı değil anladığım kadarıyla testler. Yani pozitif diyor, pozitif değil. Negatif diyor, negatif değil. Yani çok sağlıklı değil bu testler. Onun için çocukları buna zorlamanın da bir alemi yok. Bununla aslında aşıya zorluyorlar. Bu bir siyaset. Çocuk e, diyelim ki üç beş defa böyle bir olayla karşılaşırsa, test yapmaya zorlarlarsa, o da böyle ağlarsa, e, ondan sonra artık aşı olmayı tercih etsin. Ya da büyükler için aynı şekilde. Büyükler her hafta, mesela işçiler haftada bir defa test yapması zorunluluğu getirildi. Böylece zorluyorlar yani işçi her hafta test yapacağıma lanet olsun desin, gitsin aşı yapsın. Bu bir siyaset, açıkça meydanda. Devletin daha henüz kesinleşmemiş olan bir konuda halkını böyle zorlaması kabul edilemez. Bu aşıların ne olduğu daha belli değil. Halen yapılan açıklamalarda, başka devletlerin Sağlık Bakanlık, Sağlık Bakanlıklarının yaptığı açıklamalarda e, bu virüsün, kovid on dokuz denilen virüsün hala izole edilemediğini söylüyorlar. İzolesi, yani başka virüslerden ayrılmamış, izole edilememiş, tek bırakılamamış, tek bırakılamamış, izole edilememiş bir virüsün aşısı olamaz. Önce tek bırakılacak, onun üzerinde deneyler yapılacak, ona göre aşı geliştirilecek. E tek bırakılamamış ki, daha bunu başaramamışsınız. Yani izole olmadan aşı mı olur? Ve o yüzden yok birinci aşı, ikinci aşı, üçüncü aşı, dördüncü aşı. Çünkü izole etmediniz henüz. Ama habire aşı üretiyorsunuz. Dünyaya habire aşı satıyorlar. Yani düşünün sekiz milyar insan, üç doz eder yirmi dört milyar. Bu büyük paralar yani bunlar. Velhasıl devlet bu konuda çok zorlamamalı ve yarınlarda utanırlar. Yarınlarda utanırlar. Yani bu aşıların faydasız olduğu, hatta belki de zararlı da olabilir.
Çünkü duyuyoruz, adam bugün aşı yapıyor, üç gün sonra ölüyor. Sağlam turp gibi adam aşı yaptıktan üç gün sonra öldü. Kaç kişiden bunu duyduk yani, akrabası, yakını, anası, babası, kardeşi. Öyle uzaktan duyduğu laflar değil yani. Ee, bu neyi gösteriyor? Demek ki bu aşı herkese uygun değil. Belki bazı kimselere faydalı oluyor. Onun vücuduna uygun ama başka bazı kimselere zararlı olabiliyor. Çünkü onun vücuduna uygun değil. Yani tüm insanlara uygun bir aşı henüz geliştirilemedi. O halde neden zorluyorsunuz? Yani düşünebiliyor musunuz? Ya Sağlık Bakanı çıkmış diyor ki işte isteyen Sinovac aşısı yapsın, isteyen BioNTech. Ya bunu halk mı karar verir? Ben ne anlarım Sinovac'tan, BioNTech'ten ya? Bu, bu nasıl bir mantık ya bu? Halk ne anlar Sinovac'ı, ne bilir ya? Çin aşısı, Alman aşısı, bilmem ne aşısı. Olması gereken nedir? Aşılar kişilere göre, diyelim ki belki on çeşit aşı olacak. Sizin üzerinizde deney, test yapılacak. Siz hangi aşıya uygunsunuz? İcabında yaşınıza göre, icabında hastalığınıza göre, icabında vücudunuzun değerlerine göre, kan değerlerine göre hangi aşı uygunsa o aşı yapılacak. Ya da herkese uygun bir aşı geliştirilecek. Şimdi bunca insana bu aşı yapılıyor. Ya sonunda bir gün derlerse bunlar e, e, yanlışmış, zararlıymış, şöyle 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 sonuçlar ortaya çıktı, yan tesirleri ortaya çıktı, şu kadar insan ölümüne sebep olmuş vesaire vesaire vesaire. Bunun vebalini kim taşıyacak yani? O yüzden devlet çok insanları zorlamasın. Teste zorlamak aşıya zorlamaktır. Bu bir devlet siyaseti, anlamıyor muyuz yani? Ya bu kabul edilemez. Yani doğruluğu, faydası ispat olmuş olsa neyse, yani ispat olmamış, deneme yanılma. Ya hayvanlar üzerinde denenir, insan üzerinde denenir mi ya? Milyarlarca insan üzerinde üstelik. Yani buna ne iş yerleri zorlamalı, ne devlet zorlamalı. Yani insanların ekmeğiyle oynamaz. Zaten işsizlik var. Fabrika yarın kalkıp da sen test getirmedin, seni işten çıkartıyorum derse, bu insanlar çıldırırsa, kavga ederlerse, Allah etmesin birbirlerini öldürürlerse, devlet bunun altından kalkamaz yani. Yani yazıktır, günahtır.
Adam sağlıklı, normal insan. Sağlıklı insan. Yani neden illa da P C R testi olsun yani?